Selam arkadaşlar. Bugün parkur map'imizi oynayacağız. Yanımda arkadaşım Emre.
Merhaba.
T3 parkur diye geçiyor. Evet, Allah.
Bir şey oldu. Chest.
<laughs>
Chinese speaking diyor.
Yok, bize gerekli değil bundan. <laughs>
Oba çok güzel lan.
At, at bir bakayım. Çince mi yazmışlar? Oo, güzelmiş. Tamam. Şimdi birinci parkura nereden gideceğiz?
Kurallar falan filan, geç burayı.
Bunlar önemsiz. Biz biliyoruz bunları.
Bu diyor.
Players Guide.
Aha, map bende kalsın.
Ben bunları aldım. Şimdi okuyorum.
Harita. Aa, armor lazım değil mi?
Vallahi şimdi bunları ben okumak istemiyorum. Boşu boşuna, gereksiz.
Geç abi. Parkur işte, kuralları belli zaten.
Alıyoruz armor.
Aha.
Tamam.
Mouse takılıyor. Allah. Heh. Evet.
Ya işte buradan bunlar tamam.
Armor yakışmış. Yerler falan.
Gel gel şuradan girelim işte.
O merdiven. Ah, bir şey oldu. Bir tane minecart al diyor. Bu ne?
Tamam.
Kitap var oğlum.
Ama boş ver, kitaplar gereksiz. Ha, gel gel gel.
Koordinatlar yazıyor içinde.
Gel. Tamam. Challenge 1 diyor. Ben koyuyorum. Arkamdan gel sen de.
Ben gelmeyeceğim. İteyim mi?
La bunun çalışması lazım. Boş ver.
İtiyorum. Uuu. Aa.
Parkur map'ler güzel oluyor ya.
Oo. Ha. Güzelmiş. Oh. Çok pis acayip lag var.
Server'da mı? Var mı Emre cidden?
Yani Minecraft'ta hep oluyor zaten.
Ha, o lagı diyorsun sen. Ben biliyorum onu.
Ben biliyorum.
Abi ne kadar uzunmuş yalnız.
<laughs>
Bayağı uzakta. Aha, bir şeyler oldu.
Yakın bir yere de yapabilirmiş yani.
Evet.
Aha, kafamı çarpacağım sandım ha.
Senin tren geri gelme. Ha, buradaymış tamam.
Gitti benim tren gitti.
Challenge 1 Beginners Playground.
Oba.
Start.
Start. Dü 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 dü. Müzik koyayım mı?
Koy koy, biraz dinleyelim. Şimdi stage 1'in ikisi. Çok zor.
Kerem birbirimizi düşürmesek.
Bence de.
Oluyor da hani.
Checkpoint açtım ben.
Oba.
1'in 3'ü.
Sen devam et.
Şarkı da çok güzel ha. Checkpoint. Oo, birinde sen git önden.
Ha. Yazılar falan var ama ben hiç bakmıyorum.
<laughs> Ah düştüm.
Hayır. Checkpoint.
Abi şurayı nasıl geçemiyorum ben ya?
Bilmiyorum.
Abi TP atıyorum.
Abi <laughs>
Olmuyor olmuyor, ben o kadar iyi değilim.
çok kolay oğlum. Dur, challenge'ın ortasındayım.
Aa! <laughs> Şunlardan atlamak için özel bir teknik var mı ya?
Oo, düştüm.
Lan!
Beginner beginner diyor ama yalan. Oh lag. Oh lag.
Lag mı var çok?
Takıldı bir anda.
Dur bakayım şöyle yapayım. Şu internet ayarlarından trafik düzenlemesi. Emre, server için band genişliği mi daha önemli, ping mi daha önemli?
Ping.
Ha tamam, ping'de kalsın o zaman.
Hayır hayır hayır. Bant genişliği.
Tamam, o zaman band genişliğini alıyorum ben bunu. Band genişliği. Tamam, band genişliğine önem verdim. Bir şey oldu ha.
Oo.
Lag'da bir değişim oldu mu?
Fark edilir oranda değil.
Yani psikolojik olarak.
O öyle oldu.
Değil mi, değil mi? Abi! <laughs> Abi böyle yaparsak video yetiştiremeyeceğiz biz ha.
Oo. Abi beginner şeyini geçemiyoruz.
Geçtim. Oba, geçtim ben.
Sayın izleyenler, biz bilerek yapıyoruz bunu tabii. Komedi falan filan.
Tabii tabii.
Abi.
Abi şaka gibi ya. İki bu yani Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Çok basit yerleri geçemiyorum. Allah. Bayağı edit yapmamız gerekecek herhalde videoda.
Aha geçtim be. Ha burası kolay.
Çok kolay. Lan herhalde ben yanlış yoldan gidiyorum.
Evet.
Hı, sağ ol. Ben de oraya denedim, orası olmuyor. Ha,
Önce Diamond'a.
doğru.
Oo, burası ilginçmiş. Abi. <laughs> Komple şöyle. Allah Allah. Yok artık. Harita çok güzel. Linkini şeye açıklamaya koyalım.
Bence de koyalım, koymaya değer bir harita var.
Oğlum bir çek.
Ya abi yapma şunu ya.
Abi
Abi ilerideydim ya.
bir ileride değildin, yolumu kapıyordun.
Tamam işte biraz bekleseydin gidiyordum.
Bak çekil şimdi mesela.
İyi al geç bakayım nereye gideceksin. Çok saçma ya.
Dur geçtim geçtim sakin. Dın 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 dın.
Ya. Ben
Ben yapmadım mı?
olmuyor abicim, olmuyor.
Oluyor oluyor. Nasıl düştüm oraya? <laughs> Geri geri gelip düştüm yok.
Aa, aynısı bana oldu.
Tamam bu sefer geçiyorum. Ah ah sıkıştım. Merdivene sıkıştım. Oba şimdi buraya nasıl geçiyoruz?
Önde var orada.
Var ama.
İki boşluk var arada.
Ah. Ah ah oh.
Ab
Last. Ne yapıyorsun ya?
uğraşamayacağım. Last stage for challenge one, good luck. Kaç dakika oldu Emre buraya kadar?
8.
İyiymiş. 8 dakika. 10 dakika falan sürecek o zaman. Muhtemelen.
Birazdan bitiyor olması lazım bu beginner şeyini.
Tamam, ben buraya geldim. Aa!
Abi düşersin öyle. Aa!
Sırf seni düşürmek için geldim buraya. Al işte ya. Buradan
Abi biraz açıktı yani geçeceği. Belli yani.
tamam da bakıyorum abi, ben de yani insanım. Bitti burası. Ben biri bitirdim.
Ben de geleyim.
Ödülümüz bir gold nugget. Oba.
Yalnız galiba Gold Nugget Diamond'dan daha değerli puanlamada.
Tabi tabi.
Öyle.
İyi. Tamam hadi ben seni bekliyorum.
Gitmesen aşağı.
Aşağı itmeseydin gelirdim hemen.
Yani ben de itmeseydim belki daha önce olmuş olabilirdim burada.
Yok abi. Sen yukarı çıkıp yukarıda bekledin. Ya.
Bak şuradan gel abi artık yani. Uzatmaya gerek yok.
<laughs> Dur. Geliyorum.
<laughs>
Aç sen oraları. O yok artık.
Abi şuradan gelinmiyor mu direkt? Ha yok. Dur şöyle yapayım.
Hı. Çekil şimdi oradan. Aa.
Abi dur bekle. Bu da kırılmaz bununla.
Dur dur. Dur çekil oradan geliyorum.
Dur dur.
<laughs>
Bekle şu iron bloğu kırayım ben en iyisi.
Dur dur. Ben onlarla uğraşacağım da ben kendim bile gelirim.
TP atsana direkt ya.
Ben pes etmem.
Ne yapıyorsun hacı? Düştün mü? Aha geldi. Oba gel. Emre birinci parkuru bitirelim mi istiyorsan burada?
Aa, ne?
Birinci parkur bitti zaten. Videoyu burada keselim istiyorsan.
Olur, Gold Nugget'ı onun içine koyman gerekiyor.
Tamam koydum. Arkadaşlar T3C parkurumuzun birinci bölümünü bitirmiş durumdayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.